Arkadaşlar herkese merhaba. Devre teorisi dersinin yedinci hafta deneyini yapıyoruz. Şekil altı birde biraz daha yaklaştıralım. Şekil altı birde görüldüğü gibi E T giriş gerilimini verdik. beş V R M S değeri ve bin hertz yani bir kilohertz dalgamızı gönderdik. Direncimizi bir kilo ohm aldık ve kapasitörümüzü yüz nanofaradlık seçtik ve buradan şimdi çalıştırıyoruz ve osiloskopun ürettiği değerleri şöyle biraz daha yakından görmek istersek şu şekilde gördüğünüz gibi görüntülüyoruz ve burayı durduruyoruz. Ardından deneyin ikinci kısmına geçiyoruz. Burada ise kapasitör yerine bir milihenrilik bobinimizi kullandık ve yine çalıştırıyoruz. Yine birazcık osiloskopumuzu yaklaştıralım ve osiloskopumuzdan bu şekilde bir görüntü alıyoruz. Daha sonra altı nokta üç bobin ve kapasitörümüz bağlı, değerleri aynı kalıyor ve yine osiloskopumuza girip gördüğünüz gibi bu yakınlıktan tespit edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Burada tabi devrede istediği bazı şeyler var. Ee, genlik değerleri küçültülüyor. Ee, bobinin değerini serbest kullanabilirsiniz. Burada herhangi bir değer belirtmemiş gibi gibi, e, işlemleri mevcut.
Herkese merhaba. Devre teorisinin yedinci deneyindeyiz. Ee, yedinci devreyi şu anda kurduk. Direncimiz ve kondansatörümüz seri olarak bağlandı. Tepe değerimiz yani V P P on alındı. Frekansımız bir kilohertz. Ee, kondansatörümüz bir mikrofarad ve direncimiz bir kilo ohm değerinde. Elimizde yüz nanofaradlık kondansatörümüz olmadığı için, e, bu devrede bir mikrofaradlık, e, kondansatörü kullandık. Hesaplama sonuçları bu kondansatör değerlerine göre. Sizin yaptığınız deneylerde sonuçlar değişecektir. Sarı olan channel birimiz giriş, mavi olan channel ikimiz de kondansatörün üstüne düşen sinyalleri gösteriyor. Bu kısımdan da tepe değerlerini ve diğer görmek istenen değerleri görüntülüyoruz. Devrede kondansatör yerine bir milihenry değerindeki bobini kullandık. Osiloskop ekranın, ekranında da bobin ve giriş sinyallerini izliyoruz. Measure kısmından da istenen değerleri bu şekilde görüntülüyoruz. Deneyin üçüncü kısmında bobin ve kondansatörü paralel olarak bağladık. Seri olarak da direnç bunlara bağlı. Osiloskop ekranında da, e, bobin ve kondansatörün bağlı olduğu nokta ve giriş değerlerini görüntülüyoruz. Measure kısmından yine görmek istediğimiz değerleri ekranda görüyoruz.